Ekran başındaki herkese merhaba. KOBİ platformuna hoş geldiniz. Bugün Türkiye ekonomisinin bel kemiğini, istihdamın omurgasını ve tabii üretimin kalbini konuşuyoruz, yani KOBİ'lere. İstihdamın, üretimin, markalaşmanın ve ihracatın taşıyıcı gücü artık daha fazla teknoloji, daha fazla inovasyon, daha fazla rekabet istiyor. Bugün KOBİ'lerin en kritik başlığı olan fikri mülkiyet haklarını masaya yatıracağız. Patentten markaya, tasarımdan ticari korumaya kadar işletmelerin sürdürülebilir büyümesinin temelinde güçlü bir fikri hak stratejisi bulunuyor. Stüdyoda Destek Patent CEO'su Faruk Yaman Karadeniz konuğum olacak. Hem şirketlerin en çok yaptığı hataları hem de markalaşmanın işletmeye kattığı gerçek değeri adım adım konuşacağız. KOBİ platformu başladı ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle Türkiye'de KOBİ'lerin en çok ihtiyaç duyduğu o fikri mülkiyet koruması hangi alanlarda, onu sormak isterim size.
Tabii fikri mülkiyet ya da sınai mülkiyet dediğimiz ya da birazcık daha detaylandırdığımızda marka başvuruları, marka tescilleri, patent başvuruları ya da tasarım başvuruları noktasında aşağıya doğru birçok kırılıma doğru iniyor. Yani en üstte baktığımızda işte markamızı tescilleyelim dendiğimizde birazcık daha altta detaya ihtiyaç oluyor mutlaka.
Evet. Peki patent tescili yapılmadan
Evet.
ürün piyasaya çıkarsa bunun riskleri neler?
Çok güzel. Şimdi şöyle bakalım. Patent başvuru. Biz bir ürün geliştirdik.
Evet.
Ar-Ge yaptık, senelerce zaman uğraştık, didindik, milyon dolarlar para harcadık ve patent başvurusu yapmadık.
Evet. Uğraştığınız. Evet.
Çok güzel oluyor.
Hızlıca da piyasaya girmek istiyoruz.
Hızlıca piyasaya girmek istiyor. Başvurusunu da yapmadık. Bırakın tescilini.
Evet.
Eğer belli bir süre daha yapmazsak eğer piyasaya soktuktan sonra geçmiş olsun diyebiliyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü anında rakiplerimiz çıkabilir.
Hı hı.
Ama birazcık daha genelde bizim yaptığımız hatalardan tabii ki bir tanesi bu. Ya da geliştirilmesi gereken noktalardan bir tanesi bu. İkincisi de şu oluyor. Hiç patent araştırması yapmadan başlıyoruz Ar-Ge'ye. Yani diyoruz ki evet neye ihtiyacımız var, ne yapmamız lazım, bunu yapmamız lazım. Hadi yapalım. Paramız da var, yapalım. İşte başlandıktan sonra ya da ürün çıkıyor. Ondan sonra diyoruz ki buna bir patent alalım.
Hı hı.
Patent alalım dediğimiz noktada bir patent araştırması yapıyoruz globalde. Bir bakıyoruz benzeri var, yakın benzeri var ya da aynısına çok benzer şeyler var. Patent alınamaz durumda oluyor yapılan, geliştirilen ürün. Bu daha acı verici oluyor.
Ne yapmak gerekiyor o ilk başta?
Çünkü ilk başta mutlaka bir araştırma yaptırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani yapacağımız Ar-Ge'ye, oradan çıkacak ürüne, faydaya göre mutlaka bir araştırma yaptırmamız gerekiyor. Çünkü patentler dediğimiz noktada globalde bakılıyor. Yani bir şeyin Türkiye'de olup olmamasından ziyade Dünyada böyle bir buluş var mı yok mu konusu önemli oluyor.
Evet. O buluşu biraz daha değiştirerek de yürümek mümkün mü?
Ya işte orada biraz teknik detaylar gibi işte istemler konusu oluyor falan.
Teknik. Evet. Evet.
Ama gün sonunda tabii ki ortaya farklı bir model, farklı bir metot, farklı bir daha verimli bir sonuç çıkıyorsa mümkün diyebiliriz.
Peki marka tescili sürecinde sizce işletmeler en çok hangi hataları yapıyorlar?
Marka tescilde bunun aslında patentte nasıl biz globale bakmamız lazım diyoruz. Marka tescilinde de önce lokale bakmamız gerekiyor.
Evet, içeri bakacağız.
Evet, içeriye, Türkiye'ye bakacağız. Markada da şöyle bir şey olmuyor. Ben markamın tescilini aldım, bu beni dünyada koruyor. Böyle bir şey yok. Markalarda lokalde korur. Yani bugün bizim Türkiye'de tescilimiz varsa bu bizi Türkiye'de korur. Avrupa'da varsa Avrupa'da da korur gibi bakmamız gerekiyor. Orada da genel olarak baktığımızda işte gene ikiye ayrılıyor. Birincisi marka tescili de sınıf sınıf ayrılıyor. Yani bugün ben çikolata üretiyorum.
Evet.
Ama çikolata üretiminde değil de tekstilde almışım tescilimi yanlışlıkla. O zaman o beni çikolata üretiminde ne yazık ki korumuyor.
Yanlışlıkla. Yani öyle mi oluyor?
Yanlışlıkla diyelim biz buna. Biz buna yanlışlıkla diyelim.
<laughs>
Olabilir, olabilir.
Hı hı.
Bir diğer konu da şu oluyor. Biz Türkiye'de tescillerimizi tamamlamışız. İhracata başlamışız. İhracat yapıyoruz ya da ihracat yaptığımız ülkeleri genişletmişiz. O heyecanla zaman zaman işte yeni ülkelerin tescilleri alınmayabiliyor ya da yeni yurt dışında piyasaya çıkarttığımız ürünlerin marka başvuruları atlanabiliyor.
Tasarım tescili diye de bir alan var.
Tabii tasarım da var. Evet.
O da rekabette büyük avantaj sağlıyor olsa gerek, öyle değil mi? Nasıl bir alan var orada?
Tasarımda da şöyle bir alanımız var. Tasarım da tabii ki hem ulusal hem uluslararası boyutta değerlendirmemiz gerekiyor. Buranın baktığımızda belli spesifik tasarımların mutlaka tescille korunması gerektiğini öneriyoruz.
Evet.
Yani zaman zaman şöyle kıyaslamalar oluyor. İşte ben bunun başvurusunu yapmayayım.
Hı hı.
Tamam yapmayalım ama bir işte hak kaybı zamanında da ne yazık ki işte elimiz ne yazık ki boş kalıyor.
O zaman ne olacak? Hı hı.
Orada bir şey iddia etmekte zorlanıyoruz. Mutlaka ediyoruz ama eğer bir başvurumuz olsa, bir tescilimiz olsa çok daha güçlü bir şekilde kendimizi savunabiliriz.
Peki KOBİ'ler sizce neden hala o fikri mülkiyeti bir maliyet kalemi olarak görüyor?
Ya şöyle aslında Tabii yani faydasını çünkü bir anda yaşayamıyoruz bunu.
Biz de bir anda yaşamak istiyoruz değil mi? Hızlıca olsun her şey istiyoruz.
Yani hani tabii ki sonuçta bir maliyet harcıyoruz. Özellikle belli seviyede işte ya da belli ürün gamlarında işte yani 3, 5, 40 sınıflı tescillerde diyelim ki belli bir maliyet gidiyor ve bu tabii harcadığımız paranın karşılığını hemen görmek istiyoruz. Ama sınai haklar, fikri mülkiyet hakları birazcık daha uzun soluklu, daha çok kendimizin güvence altına alındığını bilmenin rahatlığıyla ticaret yapmak anlamına geliyor. O yüzden bunun en büyük rahatlığını nerede yaşıyoruz? İşte uluslararası arenada ya da Türkiye'de bir markamıza benzer bir şey çıktığında, ürünümüze benzer bir şey çıktığında evet elimizde bir belgemiz varsa, tescil belgemiz varsa işte o zaman bunun rahatlığını çok kolay yaşayabiliyoruz.
Peki patent ve marka ihlallerinde o hukuki süreç nasıl ilerliyor?
Ya bunun tabii belli detayları var yine anlattığımız gibi. Markada öncelikle bir kere benzer marka başvuruları konusu var. Ve benzer marka başvuruları için bir kere benzer başvurular için mutlaka markamızı biz izletmeyi öneriyoruz. Yani her ay mutlaka bülten yayınlanıyor. Her ay, ayda 2 defa bülten yayınlanıyor. Ve orada markamıza yeni bir benzer başvuru yapılmış mı yapılmamış mı diye biz mutlaka izletmeyi öneriyoruz.
Hı hı.
Eğer yapıldıysa tabii bunun belli işte süreçleri var. Ve o süreçler gene standart bir şekilde ilerletip gerekli aksiyonlar ya da gerekli sonuç mutlaka alınıyor.
Peki yenilikçi bir ürün geliştirdi diyelim bir işletme.
Evet.
Onlar için hangi teşvikler var?
Evet, teşvik güzel. Burada mesela bir tane vergi avantajı sağlayan bir teşviğimiz var. Kurumlar vergisi muafiyeti getiriyor. Burada ama o geliştirdiğimiz üründen bir kere bir patentimizin olması lazım ve o patentli ürünümüzden ya da buluşumuzdan bir gelir elde edilmesi ya da bir maliyetten tasarruf elde edilmesi gerekiyor. Burada da işte mali müşavirlerimiz hesaplıyorlar, patent vekillerimiz hesaplıyorlar ve ortaya bir sonuç çıkıyor. Bu mesela patentten alınacak güzel bir teşvik. Yani aslında devletimiz de sınai haklar başvurularını, patent başvurularını, Ar-Ge'yi çok ciddi anlamda teşvik ediyor.
Evet.
Yani mesela yurt dışına baktığımızda yurt dışı markalaşma teşviklerimiz var. Zaten ben şu an şeyden bahsetmiyorum, işte Turquality gibi büyük teşvik programlarından ziyade herhangi bir kişi, bir şirket, KOBİ yurt dışında marka başvurusu yaptığı zaman da Tescilini, şeyini, teşviğini rahat bir şekilde alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok ciddi bir aslında fırsat. Yani kendi şirketlerimizin yurt dışında markalaşması için, Türk markalarının yurt dışında çoğalması için bence önemli bir imkan bu.
Onu da sormak istiyorum. Aslında o global ölçekte, o alanda marka tescili sürecinde KOBİ'ler nelere özellikle dikkat etmeli?
Dediğimiz gibi yani öncelikle zaten ihracat yaptığımız ülkede daha ihracat yapmaya başlamadan önce aslında hedef pazarımızı belirledikten sonra mutlaka bir tescil başvurusunda bulunulmasını biz öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Akabinde de araştırma yapılmasını tabii ki gene yani yurt dışında bir araştırma yapılıp ona uygun şekilde işte tescil süreçlerinin ilerletilmesini biz öneriyoruz. Bunlarla beraber de gene teşvik süreçlerinin ilerletilmesini biz öneriyoruz. Çünkü yani yurt dışındaki maliyette çok ciddi bir avantaj sağlıyor bu konular. Buralara dikkat etmeleri lazım. Yani bir ihracata başladıktan sonra değil, ihracata başlamadan hedef pazarı belirledikten sonra bu süreçlerde yavaş yavaş girişmek gerekiyor.
O zaman e-ticaret yapanları da konuşalım.
Tamam.
E-ticarette o marka koruması diğerlerine göre biraz daha önemli mi? Daha mı kritik?
Yani daha mı kritik diyemeyiz ama tabii e-ticaretin doğası gereği daha hızlı bir sirkülasyon olabilir.
Hı hı.
Yani markamız bir anda daha popüler olma imkanı bulabilir. Burada da aslında bize düşen şey gene demek ki birazcık daha hızlı harekete geçmek olması gerekiyor.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Fikri hak korumasının işletmenin değerlemesine etkisi var mı?
Mutlaka var. Aslında işte bir patent değerleme, bir marka değerleme bunlar aynı sermaye olarak da eklenebiliyor. En azından teknik olarak eklenebiliyor. Bununla alakalı yine bizim hem kendi ekibimizde olan arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz tabii ki. Değerleme yaptığımız firmalarda da bunların aynı sermaye gösterilmesi noktasında nasıl ilerleneceği gayet böyle standart şekilde gidiyor.
Şimdi küresel taraftan bakarsanız Türkiye bu patent başvurularında resmin neresinde?
Türkiye aslında şurasında mesela geçen seneydi yanlış hatırlamıyorsam bu Global Innovation Index tarafında en hızlı büyüyen ülkeler sıralamasındaydı. Yani bunlardan bir tanesi Çin'di, bir tanesi Hindistan'dı, Güney Kore ve Türkiye vardı.
Evet.
burada ki bu bence önemli bir konu ki şunu da unutmamamız lazım. Yani Türkiye şu anda mesela işte resesyondan, global resesyondan bahsediyoruz. İşte belli tüm şirketlerde bir maliyet kısıtlamaları ya da herhangi bir şeylerden bahsediyoruz burada. Ama Türkiye'de mesela patent başvuruları geçen seneye oranla %24'e yakın artış gösteriyor. Ki bu çok ciddi bir rakam. Bakın dünyada bu rakam %5'tir 10'dur.
Evet.
Türkiye'de %24'tür.
Neden öyle oldu?
Artık Ar-Ge kültürü oturdu. Artık çünkü devlet teşvikleri çok daha etkili olarak şirketlerimiz tarafından kullanılabiliyor. Şirketlerimiz artık şunu fark etti, yani biz maliyetleri aşağı indirelim de ucuza mal satalımdan ziyade katma değerli ürün üretelim.
Hı hı.
Daha katma değerli globalde yarışalım. Bu kültür birazcık daha oturmaya başladı ve bunun da devam ettiğini görüyoruz. Yani kriz olduğunda bile şirketlerimiz mutlaka Ar-Ge'ye bir bütçe ayırıyor ve o bütçeyi de gerçekten Ar-Ge olarak kullanmaya başlıyor ki bu dönemlerde bile %24 bir artış var.
Bir de sahte ürünler var. O sahte ürünlerle mücadelede sizce işletmeler hangi adımları atmalı?
Ya aslında şöyle, sahte ürünlerle alakalı olarak bu tabii ki işin birazcık da sınai mülkiyetle bağdaşıyor ama daha çok hukuki alanda burada bir mücadele söz konusu.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü marka başvurusu ya da herhangi bir başvuru yapmıyorlar. Direkt sahte ürünü çıkartıyorlar, pazarda sunuyorlar.
Hı hı. Evet.
Bunların tabii önce belirlenmesi gerekiyor, tespit edilmesi gerekiyor.
Takip.
Ona yani ona uygun da diğer hukuki süreçlerde aksiyonlar alınması gerekiyor.
Hı hı.
Ama yani bunun önüne geçmenin tabii ki önemli bir konu. Önüne geçmenin ya da o gibi süreçlerde elimizin daha güçlü olması için gene tescil belgesine ya da başvuruya ihtiyacımız var.
Peki 2026 yılı için bu alanda fikri haklar alanında değişmesini beklediğiniz, değişirse daha iyi olur dediğiniz detaylar var mı?
Hı hı. Ya şöyle bir şey aslında, hani bu biraz globali ilgilendiren bir konu. Yani hani bu sadece işte Türkiye böyle bir karar aldı ya da işte Türkiye şuralarda geliştirseden ziyade, evet tabii ki şu anda Türk Patent Kurumu'yla beraber ciddi bir şey de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani yenilikler oluyor. Yeni gelişmeler, yeni güncellemeler, revizeler, şu anda bazı şeyler masada olabiliyor. Fakat dediğim gibi yani bu konu birazcık daha oturmuş, globale entegre ve dünya ile beraber hareket eden bir konu. Bu da aslında bir taraftan güzel.
Çünkü burada yaptığımız bir şey aynı şekilde globalde de karşılığı mutlaka oluyor.
KOBİ'ler, bunu da sormak istiyorum. Fikri mülkiyet stratejisini nasıl oluşturmalılar?
Güzel. Öncelikle mutlaka bir portföylerine bakmaları lazım.
Evet.
Portföylerine şöyle bakabilirler. Biz ne yapıyoruz? Yani birincisi biz Ar-Ge mi yapıyoruz? Bir markalaşma üzerine mi gidiyoruz? Çünkü ikisi de farklı bir konu. Yani birincisi biz üretici miyiz? Yeni ürünler üretecek miyiz? Yoksa biz markalaşacak mıyız? Farklı ülkelerde marka olarak mı anılmak istiyoruz? Önce buna karar vermeleri lazım. Ya da ikisi olursa zaten muhteşem bir şey.
Evet.
Ama ilk başta o yükseliş evresinde mutlaka bir taraftan bir tarafa daha çok bütçe ayırmaları gerekecek.
Evet.
Akabinden mutlaka işte şu araştırma konularını, yani bir aksiyon almadan mutlaka araştırma reflekslerimizin gelişmesi lazım.
Evet.
İkincisi bazen şeyler kaçırılıyor. Opportunity cost dediğimiz o fırsat maliyetleri noktası. Yani biz her zaman vekillerle çalışmayı öneriyoruz. Şu yüzden öneriyoruz.
Hı hı.
Yani bir uzman sonuçta, yani vekille bir uzman.
Hı hı.
Nasıl bir üretici ürettiği ürünün uzmanıysa işte vekiller de, işte marka vekilleri, patent vekilleri de sınai haklar tarafının uzmanı ve bazen işte çok daha uygun maliyetlerle çok daha hızlı yol kat edilmesini sağlayabiliyorlar.
Evet. Ne güzel anlattınız. İyi ki buradaydınız.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İzleyiciler için çok bilgilendirici oldu.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
KOBİ platformunun sonuna geldik. Haftaya da yine çok değerli konuklarım olacak. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.